He? Ne yapayım? Havaya mı gireyim? Lan yıllar öncesinden beri hep bu pozu verdim. Fotoğraf çekimlerinde. Fakat çok enteresan, şimdi uzun uzun çekiyorlar ya. Arkadaş bir süre sonra titremeye başlıyorsun. Abi dur diyor, dur diyor.
Abi ben sana bir şey geliyor. Sen atışını da yapabilirsin hatta. Çok teşekkür ederim.
Sayımı da alayım mı? Şimdi sezon başından itibaren biz 8 turnuva oynadık. 8 büyük turnuva. 128 kişilik turnuvalar bunlar ve öncesinde de Dream Tour dedikleri PBA Dream Tour eleme grupları var. Yani binlerce oyuncunun katıldığı bir organizasyon aslında bu. İşte bu 8 turnuvanın sonunda ilk 32'ye kalan sıralamada bu dünya şampiyonasını oynamaya hak kazanıyor. İşte biz de Türkiye'den gelen oyuncular olarak Murat Naci Çoklu, Burak Haşhaş, Lütfi Çenet ve ben kalabildik bu 32'ye. İşte Lütfi aşağıdan başka bir line'dan geldi. Ben bu taraftan başka bir line'dan geldim. Finalde buluştuk. Grup maçlarımızda da ben birinci, o galiba üçüncü falan mı çıktı, ikinci mi çıktı, öyle bir şey. Çok iyi bir performans sergiledi grupta da. Yani heyecanlı bir turnuvaydı ikimiz için de. Çünkü belliydi yani eğer ikimiz de kazanırsak iki Türk final oynayacaktı. O da maç kaybetmedi, ben de maç kaybetmedim. Finalde buluştuk. Böyle bir ilk yaşadık. Yani çünkü bilmiyorum yani spor tarihinde var mı? Herhangi bir resmi turnuvada iki Türk oyuncunun ya da sporcunun final oynadığı, ben bilmiyorum. Yani yanılıyor olabilirim ama araştırmak lazım. Özel turnuvalar olabilir ama resmi bir yerde ilk defa böyle bir şey oluyor. Ben tabii çok mutlu oldum. Bunu da dile getirdim zaten kapanış konuşmamda. Yani düşünsenize, yani bilardo sever, spor sever biri olarak, ülkesini seven biri olarak seyrediyorsunuz. Diyorsun ya Türk kazanacak abi kupayı. Bu çok konforlu bir duygu yani. Ne güzel, şahane. Ama oynayan biri olarak tabii ki kazanmak ve kazanmak için çaba sarf etmek çok doğal bir şey. Kazanan taraf oldum. Tabii çok mutlu oldum ama Lütfi de müthiş bir performans sergiledi. Ya tabii çok daha ilerisi var. Yani gelişmenin sonu yok. Yani bugün gençlerde işte Burak Aşağı, Seymen Özbaş, Denizcan Akkoca mesela bu arkadaşlarımız zaten Dünya Avrupa şampiyonlukları kazandılar. Bir jenerasyon var. Ondan öncesinde bir jenerasyon var. Tayfun Taşdemir, Murat Naci Çoklu, Adnan Yüksel, Yılmaz Özcan, bunlar hepsi kupa kazanmış oyuncular. Dolayısıyla birkaç jenerasyona tabiri yerindeyse dokunmuşluğum ve aynı zamanda da öncülük etmişliğim var diyelim. Yani şöyle hani şuradan vur anlamında bir hocalıktan bahsetmiyorum ama hani yüreklendirmek, sizler de yapabilirsiniz göstermek önemli bir şeydir bence. Bunu da doğru yaptığımı düşünüyorum. Ve Türkiye'nin bu alanda bu kadar başarılı olması tabii ki beni çok mutlu ediyor. Ama ilerisinin daha da parlak olduğunu düşünüyorum. Biz mesela başarı deyince illa böyle bir birinci olmak gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi öyle mesela yapışıyor ki bazen. İşte uçakta bir yerden dönüyorum mesela, atıyorum Japonya'dan yıllar içerisinde. Tanıyor hostesler, diyor ki Semih Bey diyor, Yani gezmeye mi gittiniz diyor. Yok diyorum, turnuvaya işte gittim diyorum. Aa, birinci olduk değil mi diyor. Hayır diyorum, üçüncü oldum diyorum böyle. Aa. Şimdi spor şöyle bir şey. Sporda yenmekle yenilmek arkadaş yan yana duruyor böyle. Dip dibe. Dolayısıyla üçüncülük de bence çok önemli bir başarı. Tabii ki gönül istiyor ki şampiyon olalım. Ama şampiyonlukla üçüncülük o kadar yakın bir şey ki aslında. Böyle bir takım küçük detaylarla aslında bunu kaybedebiliyorsunuz. Biz zannediyoruz ki böyle yarı finalde Türkiye yenilince sanki futbolda 15-0 yenilmiş gibi algılıyoruz onu. Böyle bir şey ekliyoruz onun içine. Yani utanmamız gereken bir durummuş gibi. Yani ucu ucuna giden bir şeyden bahsediyoruz yani. O yüzden ben arkadaşlarım Berkay'ı da Ufuk'u da tebrik ediyorum. Çok başarılı bir turnuva oynadılar bence. Şu bir kere mantalite olarak insanlara yerleşmesi lazım. Yani bizler <laughs> çok özel falan insanlar değiliz yani. Bizler çalışkanız. Ben çalışkanım. En övündüğüm özelliğim ben çalışkanım abi. Hiç erinmem. Hangi konuda kendimi geliştirmem gerekiyorsa taşın altına elimi koyarım, çalışırım. Başarısızlıklarımla yüzleşirim. Hatta yakın çevremde arkadaşlarım varsa onların başarısız oldukları, hatalı oldukları şeyleri de olması gerektiği dille anlatırım. Kendime de anlattığım gibi. Dolayısıyla yol alırım. Ama bir bilardocu nasıl ben daha iyi olabilirim? Nasıl işte kendimden üçüncü şahıs olarak bahsedeceğim? Semih Saygıner gibi olabilirim diyorsa bunun bir tane yolu var. Çok çalışacaksın abi. Yani böyle bizim hani zannediliyor ki genetik yazılımımızda var bu. Hiç de biz çalışmamışız. Allah vergisi bir yetenek var. Alıyoruz ıstakayı elimize. İttirmiyoruz bile <laughs> yani. Yani öyle bir şey değil bu. Çok çalışıyoruz abi. Benim işte 45 yılı geçti bilardoya başlayalı. Hala deli gibi çalışıyorum abi. Hala deli gibi çalışıyorum. İnsan gelişmekten, çalışmaktan, kendini daha ileri götürmekten, hayatını ileri götürmekten, yaşam enerjisi kazanmaktan nasıl vazgeçebilir? Yaşam enerjisi ancak gelişirsen olur. Geriye gidenden olmaz, yerinde sayandan da olmaz. Eğer bir yaşam enerjiniz oluşmasını istiyorsanız ve bunu yaptığınız spora, yaptığınız işe yansıtmak istiyorsanız önce bu felsefeyle hareket etmemiz gerekiyor. Bilardo oynayan arkadaşlara da bunu tavsiye edebilirim yani.